Balkız biraz yaklaştın. Bak hayır öyle değil bak. Dikkatli izle.
Hayal. Ne yapıyorsun bakalım?
İyi işte oyun oynuyorum Ferhat abi. Hadi gel birlikte oynayalım. Burada oynayacak kimsem yok.
Ama ben şu anda gelemem, çalışıyorum güzelim. Belki başka zaman oynarız, olur mu?
Hep iş hep iş. Annem de sürekli işlerini yapıyor.
Haklısın ama ne yapalım? Hadi sen şimdi oyununa devam et. Fazla da uzaklaşma, tamam mı? Sakın yola çıkma bak. Hadi görüşürüz.
Peki peki. Bunların gücü de tek bana yetiyor.
Bakalım neler saklıyorsun Neva Hanım.
Acıktın mı bebeğim? Ne yapıyorsun burada Ferhat?
Neva, sen...
Ne sen?
Ya e, senin başın biraz yoğun diye ben geldim hayale bakmaya ama göremedim gerçi, burada da yokmuş. Neyse ben döneyim işimin başına. Görüşürüz.